Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTuber'ların gözlerinden tanımaya çalışacağız.
İlk bilen kazanır. 3, 2, 1.
Ben ilk ben bastım. Ben bilmiyorum var.
Tamam. Ne diyorsun?
Ay, Alper de tanıdım ya. Konkur işte.
Aybars bildi. Arkadaşlar 10 saniye sayacağım. 10 saniye sonra butonu ilk basan kazanacak. İlk turu Aybars kazandı. İlk turda 3 saniye saydık. Şimdi 10 saniye saymaya karar verdik.
Merhaba kardeşler.
Diğer ürünümüze geçiyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ben bastım.
Söyle.
Sikimini tuvalet.
Meryem Can.
10 saniye sayıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 3 dedim. 3, 2, 1. İlk Enes baktı.
Ama bir de bastı.
Kamera kayıtlarına baktık ve Enes 1'de basmış. Aybars 0'da bastığı için Aybars kazandı.
Orkun. Ve dördüncü ürünümüze geçiyoruz.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ya o bilmiyor. Ya aldı ya.
Ahmetcandündar olsun bildi.
Önder dedi.
Kim? Hayır, Ahmetcandündar dedi.
Dündar dedi.
Ya hayır ya. Elimi çekiyor bunlar.
Miraç itiraz yapıyor. Miraç itiraz ediyor. Ve Asım kazandı. Puan durumunu açıklıyorum. Aybars 2, Asım 1, Enes 1, Miraç 0.
Miraç verin lan bu puanı.
Ben bak.
İlktirmek yok. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bütün de Miraç aldı.
Al Enes bastı.
Feride Özdinç.
Enes bildi. Diğer ürünümüze geçiyoruz.
Yok.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Miraç bastı. Miraç kim?
Nevzat Özkür.
Özkür mü?
Evet Özkür.
Özkür doğru bildi.
Yes.
Miraç kazandı.
O kim ya?
Diğer ürünümüze geçiyoruz.
Baba baba.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Aslı Dündar.
Ne?
Aslı Dündar.
Hayır.
Ben bastım.
Asım söyle. Sıla. Sıla ne?
Sıla.
Ahmet. Evet Asım 1. Puan durumu Aybars 2, Asım 2, Enes 1, Enes 2, Miraç 1.
2.
Hadi.
Diğer ürünümüze geçiyoruz.
Aa, Allah Allah, kim bu acaba?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 0, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Oo, bastı, bir de bastı. Bir de bastı. Ya ikili bastı.
Artık bu turu geçiyoruz çünkü herkes bu kimin olduğunu biliyorlar.
Musti oldu, hayır.
Enes Batur YouTube budur arkadaşlar.
Musti arkadaşlar.
Hayır, Mustafa Enes Cicibaş.
Mustafa Enes Cicibaş.
Musti.
Bu ara abone olmayı unutmayın.
Eller arkaya.
Adı neydi lan?
Diğer önümüze geçiyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Aslı mıydı? Sıla mıydı?
Miraç öyle.
Ceyda Kasabalı mı?
Evet.
Yes! Biliyorum.
Miraç kazandı. Herkes ikilendi. 2, 2, 2, 2. Hiç kimse kazanmadı ve videonun sonuna geldik.
Dostluk kazandı.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Abone olmayı, like atmayı
Yorum yazmayı unutmayın.
unutmayın.